Selam kızlar.
Selam.
Ne haber? Ben şöyle oturayım mı?
İyidir.
Bu hareket ediyor mu, bakabilir miyim? Neyse şöyle oturayım ben de yanınıza.
İyidir, iyidir.
Dön bana, dön bana Sıla'cığım, Miracığım. Evet. Şimdi biz nereye geldik kızlar?
Ee, abi.
A V M'ye geldik değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşımız tanıdı.
Gezeceğiz. Yeni geldik.
Abi e, evliliklerden o.
Takipçiniz, bir tane takipçiniz sizi tanıdı. Onunla fotoğraf çektik değil mi?
Evet.
Evet, çok sevindi bir de.
Bir de bunu izleyebilir.
Kardeşi de vardı yanında. Yalnız Sıla'cığım öyle yap.
Bunu izle, izlesin. Bu A V M'de olduğunda.
Evet, izleyebilir. Bakalım A V M'ye de bakalım. Şöyle kocaman bir A V M. Yeni yapılmış burası.
Ben de daraldım ya. Bu arada burası yine İstanbul.
Evet, burası yeni yapılmış kızlar. Biz ilk defa geliyoruz buraya. Bu A V M'ye.
Evet ve burası İstanbul.
Evet. Oyuncakçıya girecek misiniz? Şu burnunu kapatır mısın anneciğim?
Kendisi açılmış.
Evet, oyuncakçıya girecek misiniz?
Evet tabii ki gideceğim.
Ne alacaksınız?
Hayır ya, hamburger yiyelim.
Hamburgerci ama alıp gide, gide, gitmemiz gerekiyor. Burada ye- yemek yasak biliyorsun Mira.
Aldın mı? Onu en son alalım. Burada yiyelim.
En son, en son. Ama yasak işte. Yemek yasak. Biz daha diğer taraflarını gezmedik. Oralara da gideceğiz. Aşağıya ineceğiz.
Bence ilk önce oyuncakçıya gidelim, en son alalım.
Oyuncakçı üst katta kaldı.
Bir şey olmaz, üst kata yine gidelim.
Üst kata tamam çıkarız da bir buradan aşağıya inelim tekrar. Bakalım aşağıda ne varmış. Ben merak ediyorum. Bakalım mı şuradan?
Ama tamam ya.
Gel bir bakalım şuradan. Gel.
Burası en aşağı kat değil mi?
Yo bak aşağıya bir kat daha iniyor. Mira şuradan bakalım bakalım aşağısı boş mu acaba? Ya da ne var aşağıda? Şey mi acaba? Otopark falan mı? Bakalım şimdi arkadaşlar şöyle. Evet, aşağıda da bir şeyler var. Ha, market var aşağıda kızlar. Migros var galiba. Migros'a girelim mi?
Evet.
Tamam, Migros'a da gideceğiz şimdi arkadaşlar biz. Aşağısı Migros değil mi? Evet, Migros'a gidiyoruz o zaman. Merdivenden siz kendiniz inebilirsiniz değil mi kızlar?
Tamam, gel bakalım.
Dikkatli inin.
Gel bakalım. İn. Sen de gel. Gel sen de.
Evet arkadaşlar, yanlış gelmişiz. <laughs> Burada, burada yokmuş. Bir, hemen bizim bulunduğumuz kattaymış. Az önceki kattaymış. Evet, dikkat dikkat dikkat.
Bravo.
Dikkat edin kızlar. Şimdi biz çıkıyoruz yukarıya.
Yavaş.
Dur.
Yavaş.
Evet. Sıla bekle beni orada.
Sıla yavaş.
Tam karşıdaymış Sıla. İleriye doğru gideceğiz. Düz.
Sağa doğru.
Düz şöyle. Evet. Sen de git. Bak buradan. Gel.
Nerede?
Böyle değil mi? Buradan mı? Ha tamam, buradan gidiyoruz.
Ay ilk önce oyuncakçı. Yukarıda mı?
Ama oyuncakçı şimdi ters tarafta kaldı. Oraya sonra gideriz. Çıkışa yakın bir yerde olduğu için ona en son gidelim bakalım. Sen kardeşin yanına geç.
Ana.
Sıla'cığım kardeşin yanına geç. Ayrı ayrı durduğunuz için alamıyorum ikinizi birden. Git yaklaş Mira'ya. <sighs> Bakalım burası Media Market. Evet, Media Market büyük, bayağı büyükmüş. Hmm, evet.
Bunlar telefon mu? Kılıf.
Kılıf. Ben aslında telefonuma kılıf da almam gerekiyor. Burada da balon böyle e, şey doğum günü için aksesuarlar satılıyor. Burada böyle.
Cips mi yiyeceksin? Tamam, yolda giderken nasıl yiyeceksin maskeni?
Ben de şundan istiyorum anne.
Ne istiyorsun?
Gel sana göstereyim.
Ama LOL almayacağım bak.
Dol değil.
Neymiş göster bakalım bana.
Ama yine de oyuncak.
Tamam, sen o cipsi alacağız. Tamam, beklet elinde.
Ama yine de oyuncak.
Oyuncak. Oyuncak nereden gördün sen iki dakikada? Ben hiç oyuncak görmedim.
Oyuncak değil aslında bak.
Burada sadece dergiler var.
Bunlardan bir tanesini alayım.
Dergilerden mi istiyorsun?
Bizim dergimiz çok var.
Evet, çok fazla var.
Ama bu ne anne? Bunun içinde neler var? Ben bunlardan istiyorum.
Bakayım neler varmış. Barbie değil mi bu da?
Bak içinde neler var? Belki bak içinde kartlar var.
Kartlar var. Kartlarınıza hiç sahip çıkmıyorsunuz ama kızlar. Bütün kartlarınız kayboldu. LOL kartlarınız da kayboldu. Ee, şey de vardı. Hello Kitty'li kartlarınız da kayboldu. Şu arka tarafa doğru bir gidelim. Orada oyuncak yeri de var. Bir bakalım gelin.
Ya oğlum ben bunu alacağım.
Tamam, onu alacağız. Hadi onu bırak, oyuncak yerine bakalım.
Ben de bunu alacağım.
Şu arkada oyuncak yeri var.
Bana ne, ben bunu almak istiyorum ama.
Elini tut bakalım. Düşüneceğiz onu. Bakayım. Gel bakayım. Şöyle gidelim. Devam edelim.
Neyse şimdi oyuncak yerine geçelim.
Barbie. Hadi gidelim, gidelim.
Aa kardeşim dur bir dakika kardeşim istersen bunu al bak.
Aynısından aldık diyorum ama onu hiç beğenmediniz. Hiç bakma, e, duruyor, açmadınız bile paketini.
Neyse şimdi o zaman oyuncak bölümüne geçelim.
Gidelim şöyle devam edelim hemen. Hızlıca gidelim bir.
Hayır geçelim anne oyuncak bölümüne.
E tamam gidelim diyorum işte, ileride değil mi?
Ne?
Burada var mı oyuncak bölümü?
Burada değil. Vardır herhalde arka taraflarda, bir bakalım.
Bilmem bak neler. Ben bunu alıp, ben bunu alıp hemen yemek istiyorum.
İleride. Cipsi tam babana ver onu.
Şey, şey alalım ya, araba alalım.
Ha evet. Biz gidelim o zaman, baban araba alıp gelsin. Biz arka tarafa doğru gidelim. Hadi gelin.
Ben babama vereyim mi?
Gel verirsin babana. Baban yanımıza gelecek. Hadi. Evet. Uykun mu var yoksa Mira? Şey Sıla.
Evet.
Evet, neredeymiş oyuncak yerini bulun bakalım. Ben göremedim hala. Şurası galiba. Yok. Orası temizlik. Temizlik bölümüymüş. Aa, olmayabilir de burada kızlar.
Ne?
Oyuncak bölümü yok mu acaba? Devam edin ama siz çok yavaş yürüyorsunuz. Biraz hızlı yürür müsünüz?
Tabii oyuncak bölümü.
Hızlan bakalım biraz. Buradan döndüğümüz zaman ama zannetmiyorum ben ya. Yok gibi. Olmayabilir kızlar. Şurada mı?
Yok al. Burası, burada oyuncak bölümü yok ki.
Burada da yok. E, affedersin, oyuncak reyonunuz var mı?
Oyuncak olarak sadece şu taraf var ama e,
Hangisini alacağız Sıla?
Bunu.
Oyuncakçıya geldik.
Bunu sana söyleyeyim mi?
Bakayım, çıkar bakalım onu. Çıkar bakalım onu. Yanındaki de aynı bak, aşçı şey de varmış. Hamur değil mi bu?
Evet tamam.
Saç yapıyorsun bundan.
Ay şuralarda noktalar var.
Evet, bundan saç yapıyorsun Sıla'cığım da yanındakine de bakayım. Yanındakini merak ettim ben.
Yanındakiler şöyle.
Bak bir dakika, bunu bırakalım bir. Onu getir bakayım o kutuyu.
Yanındakilere bak şöyle anne.
Bu da aşçı şey.
Dondurma yapıyorsun. Bu dondurma şeyi.
He, hangisi güzel?
Bence ben saç olanı istiyorum.
Mira.
Mira.
Bak hangisi güzel, gel bakalım.
Mira.
Bir de şurada bir tane var.
O ne yapıyor? O da pasta yapıyor. O da Barbie'ninmiş. Ama bu şey, bunda makinesi yok. Bak bunun üzerinde makinesi yok içinde. Bunların ikisinde şöyle makine var. Bak bunda aşçı şey pasta yapıyorsun, dondurma falan. Bunda da saç tasarımı yapıyorsun.
Hangisi? Hangisi?
Hangisi güzel? Onları alacağım, tamam.
Arkadaşlar bunlar güzel değil mi ya?
Güzel. Bakayım ona. Ne bu? Nereye yapıştıracağım bunları anneciğim? Tamam, al ondan. Alabilirsin. Bunlardan da şey istiyor kardeşin.
Al kardeşim bu sana.
Saç tasarımı istiyor kardeşin. Saç tasarımı alıyorum.
Sen de bence bunu al çünkü paylaşırız.
Bir şey söyleyeyim. Bunun içinde kum mu hamur mu kızlar bu arada?
Hamur hamur.
Hamur değil mi? Kum değil. Bir tane alalım ama ya. Her tarafını hamur yapmayın. Kendi evimizde değiliz şimdi arkadaşlar. Babaannelerin evindeyiz de her yer batmasın. Ne diyorsunuz? Hangisini?
Tamam bunu alalım.
Saç tasarım. Saç tasarım mı? Tamam o zaman onu yerine koyalım bir dakika. Ver onu sen bana. Sıla'cığım o kutuyu yerine koy anneciğim. Biz bunu alıyoruz arkadaşlar. Buna karar verdik.
Tamam koydum.
Tamam mı? Hadi gidiyoruz o zaman kızı. Al kucağına. Evet hadi bakalım.
Oh.
Mira, Sıla. Gelin hadi böyle şimdi. Çıkıyoruz birazdan. Alıyor babanız oyuncağınızı. Gel Sıla'cığım böyle. Ne aldınız?
Geldim.
Saç tasarım. Değil mi? Tamam.
Aldın mı?
Alıyor şimdi. Bak abi oradan e, işlem yapıyoruz şu anda. Aa, burada da küçük arabalar var. Bir de kuzeninize hediye aldık değil mi kızlar? Ne aldık? Ee, şey aldık. Ha ha şey e, araba. Şeyli araba. Uzaktan kumandalı söyleyemedim. Değil mi? Uzaktan kumandalı Kuzey'e kuzenlerine hediye aldık.
Ama tabii ki hepimiz, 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 hepimiz birbirimize paylaşacağız.
Tabii tabii hepiniz paylaşacaksınız. Sizin de zaten saç tasarım hamurunuz var. Onu da yaparsınız beraber, tamam mı? Evet şimdi e, hoşça kalın deyin o zaman. Çıkıyoruz artık çünkü işimiz bitti.
Hoşça kalın.
Sen de hoşça kal der misin Miracığım arkadaşlarına? Bakarak ama bakarak bakarak arkadaşların küsmesine.
Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz çıkıyoruz artık, eve gidiyoruz. Bay bay.